Üzerinde 81 oyuk bulunan ahşap tabla ve 9 tane piyonumuz var. Tablanın üst kısmında 1'den 9'a kadar sayılar yazılmış durumda ve altlarında yeşil figürlerin yerleşebileceği oyuklar bulunuyor. Bu yeşil renkler bizim birler basamağımızı temsil eder ve tabloda en fazla 9'a kadar bölünebilir. Tablomuzda yukarıdan aşağıya doğru yine sol tarafında 9'a kadar rakamlar yazılıdır. Bu tabloda sonucu en fazla birler basamağı olan işlemler yapılabilir. 81 adet yeşil boncuk bulunan bir kutumuz ve oyukları mevcut. Bir de alıştırma kağıtlarımızın bulunduğu kutucuğu vardır. Bölme tabelası ile bölmeye geçmeden önce çocukla önceden pul oyunu, yani bildiğimiz markalarla pul oyunu yapmış olmamız gerekiyor. Ve orada bölme işlemine çocuk başlamıştı. Ve şimdi burada bölme tahtasında çocuğumuzla çalışma yapacağız. Gel bakalım kaç tane piyonumuz var? Bakalım. Bu bölme tahtasında bu boncukları buradaki insanlara dağıtmak istiyorum. Onlar bizim kişileri temsil eder. Boncuklarımız da her bir kişinin aldığı miktarı gösterir. Burada 18 tane boncuğum var. Bakalım buradaki her bir kişiye kaçar tane boncuğumuz düşecek? Her birine eşit miktarda bir tane boncuk veriyorum. Herkes birer tane aldı. Boncuğum devam ediyor var elimde hala. O zaman herkese yine birer tane boncuk veriyorum.
Boncuklarım bitti. 18 boncuğum vardı. 9 kişiye dağıttığımda her birinin aldığı miktar kaç oldu? 2. Eğer ben birini kaldırıp 8 kişiye dağıtsaydım bu kalan 2 boncuğumu ne yapardım? 2 tane artan olurdu değil mi? Buna versem o zaman herkes eşit almayacak. O zaman eşit bir şekilde bölünmez. Bizim bölme işlemimiz için kuralımız neydi? Herkesin eşit miktarda almasıydı.